Sektördeki en iyi isimleri siz değerli izleyicilerimizle buluşturduğumuz Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere Gaziantep'ten, KREN Mühendislik'ten sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Hakan Bey var. Önce Hakan Bey'in kendisini, daha sonra firmasıyla alakalı merak edilen tüm bilgileri öğreneceğiz. Hakan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Tanıyabilir miyiz sizleri?
Ee, ismim Hakan Köse. bin dokuz yüz seksen altı Gaziantep doğumluyum. Yaklaşık on iki yıldır sektörün içerisindeyim. Ee, ayrıca üç yıl önce kendi firmamı kurdum.
E, o kadar uzun yıl deneyim sahibi olunca da artık kendi işletmenizi kurmanın zamanı geldi muhtemelen.
Haliyle.
Peki Hakan Bey, burada ne tür hizmetler veriyoruz?
Ee, öncelikle burada e, konut olmayan, ikamet amaçlı taşımayan, e, yapısal çeliklerden oluşan bina, e, proje, imalat ve montaj hizmeti vermekteyiz.
Hı hı.
Ee, bir yaya üst geçitinin veya uzay çatılı pazar yeri, köprü viyadüğü gibi yapıların çelik konstrüksiyon olarak hazırlanması, imalatını ve montajını sağlıyoruz.
Çok büyük ve hacimli projeler olsa gerek bunlar.
Evet.
Peki proje sürecinizden biraz bahseder misiniz? Süreç nasıl ilerliyor sizin işinizde?
Ee, müşterilerimizden gelen talep üzerine öncelikle bir ön proje çalışması hazırlıyoruz. Buna istinaden tekrar sürekli ve yapılan görüşmelerle beraber imalat projelerimizi oluşturuyoruz. Onayımızı aldıktan sonra imalat ve montaj aşamalarına geçiyoruz.
Yaptığımız işte aslında proje süresi çok önemli, süreci çok önemli olsa gerek. Çünkü bu işte geri dönüş olan bir süreç yok. Her şey çok büyük ve çok hacimli, değil mi?
Evet.
Her şeyin en ufak titizlikle ayarlanması gerekiyor.
B- b- tamamen bütün detayları proje aşamasında karar vermiş oluyoruz zaten. Sonrasında herhangi bir revizyon işlemi görmüyoruz.
Harika.
Ekstradan e, müşterilerimizin talepleri olursa yapıya ilaveler yapılıyor. Ama bu bir revizyon olmuyor.
Evet, çünkü daha sonradan ilave edilmiş oluyor.
Evet.
Peki yerimiz Gaziantep'te. Gaziantep dışında hangi bölgelere hizmet verebiliyoruz biz?
E, yurt içi ve yurt dışı olmak üzere her yerde hizmet verebiliyoruz. Zaten daha öncesinde de birçok ülkeye hizmet vermiştik.
Hı hı.
Azerbaycan'da, Senegal'de, Sibirya'da işlem yaptık.
E, bu şekilde çalışmalarımız oluyor.
Bir Türk mühendislik firmasının da e, bir Türk bayrağını bu kadar uzaklara ve kardeş ülkelere de götürmesi harika bir çalışma.
Mükemmel bir şey.
Peki bu başarının sırrı e, bence benim kendi şahsi fikrim e, iyi bir patronun ekibinin iyi olması, patronun şanslı olduğunu gösteriyor.
Evet.
Peki siz bu hizmetleri kaç kişilik bir ekiple veriyorsunuz? Bu ekibi kurarken özellikle nelere dikkat ediyorsunuz?
Ee, Bizim ekibimiz iki kısımdan oluşuyor. İdari kadromuz ve e, saha elemanlarımızdan.
Hı hı.
Esas tabii saha elemanımızın güçlü olması gerekiyor.
Evet.
Öngörülü olmaları gerekiyor. <clears throat> Projenin tamamına hakim olabilmeliler ve teknik e, teknik olarak tam donanımlı olmaları gerekiyor.
Evet. Bu işte tecrübe çok en önemli kurallardan bir tanesi herhalde.
Tecrübe çok önemli. Hayal edebilmek çok önemli.
Evet.
Üç boyutlu düşünebilmeleri gerekiyor. Bir işlem yaptıklarında bir sonraki işlemin ne olduğunu öncesine karar vermeleri gerekiyor.
Aslında burada en çok ustalara rol düşüyor değil mi?
Evet.
Peki Hakan Bey, sizce müşterileri tarafından KREN Mühendislik firması neden tercih ediliyor veya neden tercih edilmelidir?
Kalite ve sağlamlık. Başka bir yok.
Termin de önemli değil mi sizin işinizde ama?
Evet tabii. Terimin de çok önemli. Yani ama biz yine de biz, bizim için birinci önceliğimiz sağlamlık.
Sağlam.
Çünkü sonuçta bu yapının etrafında insanlar olacak.
Evet. Röportaja başlamadan evvel sizden şöyle bir cümle duymuştum. Yorgun malzeme.
Evet.
Ee, herhalde bizim yani bu KREN mühendislik olarak yaptığımız işte sağlamlığın en büyük e, sebebi malzemenin yorgun olmaması değil mi? O iş için üretilmesi ve kullanılması.
Çok doğru. Birinci kalite sıfır malzeme kullandığımız için bizim kullan yaptığımız yapılarda yorgunluk olmaz.
Bu da zaten kaliteyi peşinden getiriyor.
Tabii ki.
Peki gelecek hedeflerimizden ve projelerimizden bahsedecek olursak ileride biz firmamızın ismini nerelerde duyacağız?
Biz firmamızın ismini dünyanın her tarafında duymak istiyoruz. En büyük hayalimiz ileride yapılacak uzay çalışmalarında e, uzay mekiklerimizin platformlarını üretmek.
Çok iyi bir fikir aslında.
Bunları yapabildiğimiz zaman amacımıza ulaşmış sayacağız.
Böyle bir kapasiteye de şu an için sahibiz zaten. Kendimizi yeniledikçe de bu öngörü neden gerçek olmasın değil mi?
Evet. Hayallerimizi yüksek tutalım.
Aynen öyle. Peki Hakan Bey, son olarak sizleri izleyen kıymetli izleyicilerime buradan neler söylemek istersiniz?
Ee, kıymetli izleyicilerimize ve müşterilerimize çok teşekkür ediyorum. Size tekrar e, buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum misafirperverliğiniz için.
Hoş geldiniz.
Verdiğiniz bilgiler için ayrıca teşekkür ediyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Gaziantep'ten KREN Mühendislik firmasından seslendik. Firma sahibimiz Hakan Bey'e sizlere verdiği tüm bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.